Zamanın birinde yük taşırlarken tanışan bir katır ve bir de deve varmış. Bu iki hayvan birbirleriyle çok iyi arkadaş olmuş. Gündüzleri birlikte yük taşırlar, akşam oldu mu ahırda derin bir sohbete dalarlarmış. Ahırda bulunan tüm hayvanlar bu arkadaşlığa gıpta eder, onlara imrenirmiş. Gel zaman git zaman bu iki arkadaş her şeyi paylaşır olmuş. Birbirleri için iki sadık dost olmuşlar.
Bakın yine katırla deve konuşuyor. Acaba neden bahsediyorlar?
Neden bahsedecekler canım? Yük taşırlarken nasıl canlarının çıktığından söz ediyorlardır.
Biliyor musun, geçen gün o ikisini yürürken gördüm. Deve yürürken karşıya bakıyordu. Katırsa önüne.
Acaba neden?
Hayvanların da kendi aralarında konuştuğu gibi katır yürürken daima önüne, deve ise karşısına bakıyormuş. En sonunda dayanamayarak sormuşlar.
Katır kardeş, bir şey dikkatimizi çekti. Eğer müsaade edersen bunu sana sormak istiyoruz.
Müsaade ne demek inek kardeş? Buyur sor hadi.
Sizleri yürürken gizledik. Sen daima önüne bakıyor, hiç kafanı kaldırmıyorsun. Deve ise başını hiç eğmeden sürekli karşıya bakıyor. Bunun sebebi hikmetini bize anlatır mısın?
Haklısın inek kardeş. Yürürken ben daima önüme bakarım. Çünkü ayağımın taşlara dikenlere takılmasını istemem. Dağda düzde sürekli düşerim. İşte düşmemek için de hep önüme bakarak tedbirli olurum. Anladın mı inek kardeş?
Hmm, peki, seni anladım. Ya deve onun için hiç önüne bakmıyor?
He, işte bu sorunun cevabını bilmiyorum. En iyisi bunu deveye sor.
İnek katırla konuştuktan sonra devenin yanına gitmiş.
Deve kardeş, sana bir sorum var. İzin verirsen sormak istiyorum.
Tabii, buyur sor bakalım.
Bir şey dikkatimi çekti. Yürürken sen daima karşıya, katırsa önüne bakıyor. Katıra bunun sebebini sordum, öğrendim. Şimdi de senden öğrenmek istiyorum. Sen niçin karşıya bakıyorsun? Ayağının bir yere takılmasından, düşmekten korkmuyor musun?
Hı. Hayır, korkmuyorum. Benim boyum çok uzun. Ben yukarıdan her şeyi görüyorum. Şöyle ki dağ başına çıksam dağın eteğini görebiliyorum.
Merakını giderebildim mi inek kardeş?
Evet, teşekkür ederim.
Devenin bu sözlerini duyunca katırın içi biraz kıskançlıkla dolmuş. Kendi kendine söylenmeye başlamış.
Ben de önüme bakmadan yürüyebilirim. Benim de gücüm kuvvetim yerinde çok şükür.
Günlerden bir gün yine katır ve deve yüklerini taşırken katır kendi kendine söylediklerini hatırlamış.
E işte tam zamanı. Şimdi ben de karşıma bakarak yürüyeceğim. Eğer marifet buysa muhakkak yapmam lazım.
Katır böyle der demez ayağına takılan taş yüzünden sırtındaki yüküyle birlikte yuvarlanmaya başlamaz mı? Sanki kocaman bir kaya tepeden aşağı iniyor gibi. Katır bir müddet yuvarlandıktan sonra arkadaşlarının yardımıyla durdurulmuş. Düştüğü yerden kaldırılmış. Fakat üstü başı, yüzü, gözü perişan bir haldeymiş. Oradakilerin yardımıyla biraz olsun kendine gelebilmiş. Bu da ona iyi bir ders olmuş. Dostumuz katırın başına gelenler hepimizin başına gelebilir. Bizde olmayan özelliklere özenerek kötü hallere düşebiliriz. Bunun yerine herkesin yaratılış özelliklerinin birbirinden farklı olduğunu kabul edip, birlikte iyi bir takım oluşturarak bundan faydalanmak daha güzel, daha anlamlı değil midir?